Herkese merhaba arkadaşlar, Toptan Katalog kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BİM'in 29 Aralık Salı günü gelecek olan aktüel ürünlerini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. BİM'e gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtebilirsiniz. Hemen ilk ürünümüzden başlayalım. Gürsoy markasından çifte kavrulmuş fındık var, 400 gramlık 35 TL. Malatya Pazarı markasından karışık kuru yemiş var, yarım kiloluk 19.90'dan geliyor. Baştan belirtelim, tahmin değil gerçek katalogtur. Resmi sitelerden alarak sizlere sunmaktayız. Simbat'tan kavrulmuş siirt fıstığı var, 300 gramlık 28.90. Simbat'tan tuzlu ince kavrulmuş badem var, 400 gramlık 21.90. Simbat'ın jumbo kayısısı var, 140 gramlık 8.50. Banabi markasından Sweet Chili aroma soslu siirt fıstığı var, 100 gramlık 9.95. Bu da Banabi'den cheddar peyniri soslu kaju var, 125 gramlık 12.90. Wasabi aromalı soya soslu yer fıstığı var, 125 gramlık 5.95. Kahve Dünyası markasından Türk kahvesi var, 250 gramlık 13.90. Kahve Dünyası'ndan sıcak çikolata 400 gramlık 13.90. Kahve Dünyası'ndan salep var, 400 gramlık, bu da içecek toz şeklinde 14.90'dan geliyor. Star Crack markasından ballı hardal çeşnili popcorn var, 100 gramlık olacak 2.95. Bu da Star Crack'tan tatlı biber çeşnili popcorn 100 gramlık 2.95. Star Crack'tan ballı yer fıstıklı mısır çerezi var, 150 gramlık 3.95. Star Crack'tan patlamış mısır var. Aynı böyle kağıt şeklinde, içinde 2 adet olacak. Her biri 75 gramlık paketlenmiş şeklinde 3,5 TL'den geliyor. Mega Boy Ruffles var. 193 gramlık Çubuks olarak da geçmekte 5.50 fiyatı. Mega Boy Doritos var, 218 gramlık barbekü sos aromalı 5.50. Bunlar yılbaşı ürünleri olduğu için, yani yılbaşı yaklaştığından dolayı genellikle yiyecek üzerine bu katalog. Lay's'ten Mega Boy var 5.50. 7 günden portakal aromalı gazlı içecek var, altılı paket şeklinde, her biri camlı, her biri de 200 mililitrelik 9.95. 7 günden mandalina aromalı gazlı içecek var, 2,5 litrelik 5.95. Bu da altılı bir şekilde Pepsi'den gazlı içecek kola var. Her biri 200 mililitrelik 9.95. Bu da ikili bir paket Pepsi ve Fruko var. Her biri 1 litrelik olacak 6.95. Lipton şeftali aromalı soğuk çay var. Dörtlü bir paket şeklinde, her biri 1 litrelik 14.90. Ben Organik markasından organik karışık %100 meyve suyu var. 1 litrelik bir şekilde 11.90. Şekersiz Coca-Cola ve Fuisti var. Bu da ikili bir paket şeklinde. Her biri 1 litrelik olacak. 6.95 bu ikili paketin fiyatı. Fuisti'den böğürtlen aromalı soğuk çay var. 1,5 litrelik 5.50.
Gazlı içecek şekersiz kola var. 2 adet de cam bardak hediye olacak yanında. Yılbaşına özel bir indirim bu. Altılı bir şekilde olacak her biri kutu kola şeklinde. 330 mililitrelik her biri 14.90'dan geliyor. Kilikya markasından acılı ve acısız şalgam suyları olacak. Her biri 1 litrelik olacak. 5.95'ten geliyor. Dimes'ten ananaslı içecek var. 1 litrelik 4.50. Boğaza markasından tahıllı meyveli içecek var. 330 mililitrelik 3.95. Pınar'dan kefir var. 1,5 litrelik 8.95. Arkadaşlar sizlere her gün daha kaliteli videolar çekebilmek için saatlerimizi harcıyoruz. Hala video like atmadıysanız lütfen like atın ve kanalımıza abone olun. BİM'e gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtebilirsiniz. Avşar markasından armut aromalı maden suyu var. Altılı bir şekilde bu da her biri 200 mililitrelik 6.95. Elvan markasından karışık meyve aromalı gazoz var. Altılı bir şekilde her biri de 250 mililitrelik 9.95. Karlıtepe'den limon ve mikset limonu aromalı maden suyu var. 200 mililitrelik her biri altılı bir şekilde satılıyor. 6.95 bunun fiyatı da. Zafer markasından çilek aromalı gazoz var. Her biri 200 mililitrelik altılı bir şekilde bu da camlı 9.95. Kızılay'dan kavun aromalı maden suyu var. Bu ilk defa gelen bir ürün, yani ben ilk defa görüyorum, yanlışla maruz görmeyin. Altılı bir şekilde bu da her biri 250 mililitrelik 8.95. Sinangil markasından profiterol var. 245 gramlık, içinde 18 adet toplu bir şekilde 11.90'dan geliyor. Sinangil'den tortelet var. 220 gramlık, içinde 18 adet var bunun da 11.90 bunun fiyatı. Bol Bol markasından ketçap var. Cam bir şişe şeklinde 4.95. Bu da Bol Bol'un acı biber ve jalapeno sosu var. Her birinin adet fiyatı da 4.95 olacak. Her biri de 100 mililitrelik. Kardelen markasından 385 gramlık enginar kalbi var 9.95. Marmara Birlik'ten zeytin ezmesi var 175 gramlık 3.95. Yurt markasından haşlanmış pancar var 550 gramlık. Yani soyulmuş ve haşlanmış kırmızı pancar bu 6.95. Yurttan bu da haşlanmış mini fasulye 400 gramlık 3.95. Bu da yurtun haşlanmış börülcesi 400 gramlık 3.95. Bu da yurtun haşlanmış Meksika fasulyesi 400 gramlık 3.95. Haşlanmış nohut var 400 gramlık. Zaten bundan sonraki çoğu ürünlerde yurttan olacak 3.95. Tahıl karışımı var 400 gramlık 3.95. Bu da son ürünümüz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoya like atın ve kanalımıza abone olun. BİM'e gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtebilirsiniz. Şu anda ekranda çıkan diğer videolara gidebilir. Kanalımıza da abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.